Benim diyor. Benim. Hayır, benim. Söyle bakayım, benim. Ares düzgün söyleyeceksin. Benim. Evet. Benim. Benim diyeceksin. Benim. E harfi kapalı. Erik dalı gevrektir. Erik dalı gevrektir. Dan çık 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 çık. Dan çık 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 çık. El kızı naziktir. El kızı naziktir. Dan çık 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 çık. Dan çık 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 çık. Eller oynasın. Eller diller kaynasın. Diller o dilleri yesinler. Dan çık çık. Dan çık çık. Dan çık çık çık. Dan çık çık. Dan çık çık. Dan çık çık. Dan çık çık çık. Dan çık çık. El kızı naziktir. El kızı naziktir. Dan çık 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 çık.